Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ve konumuz bu defa farklı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz slime adalarında böyle cadı evleri bulunur. Cadı evlerinin burada durma amacı nedir? Bunu hiç düşündünüz mü? Yani ben biraz araştırma yaptıktan sonra bu cadı evinin burada boş boş durmadığıyla ilgili bilgiler topladım ve bu cadı evinin bir gizemi varmış. Bu gizemi ben de araştıracağım. Bakalım nasıl bir gizemi varmış. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hepiniz bilirsiniz cadı evleri slime adalarında olur. Bu slime adasını da bulmak için bayağı bir dolandım videodan önce. Şu an game mode'dayım zaten, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Game mode'da geldim ben buraya. Bunun içinde bir tane kazan, bir tane crafting table, burada bir tane de saksı olur. Cadı bunun neresinden, nasıl spawn olur? Bunu zaten hiçbirimiz bilmiyoruz. Buralarda bir spawner falan da yok. Random şekilde spawn oluyor ama bu cadı evleri her zaman burada bu şekilde dururlar. Ama olsalar da olmasalar da bir şey fark ediyor mu? Bence fark etmiyor. Olsalar da olmasa da yani olur ama bir sembol olaraktan bu cadı evini buraya koyuyorlar. Minecraft'ın son sürümü 1.11'de oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada 1.11 ile gelen bir ton özellik var, bir ton şeyler var. Bunlardan birisi de dikkat çekenlerden bu cadı evlerinin alt tarafında, yani cadı evi bir simge olarak duruyor. Cadı evinin alt tarafında veya hani ne bileyim bu civarlarında, genelde maden tarafında oluyor, alt taraflarda oluyor. Bir gizem var. Bu gizemi şimdi hep birlikte beraber şekilde araştıracağız arkadaşlar. Tabi alt tarafa ineceğim için yanıma bir tane demir kazma, bir tane demir kürek, biraz da meşale aldım. Bu kadar. Hatta arkadaşlar ben biraz da yemek alacağım ya. Yemeği unutmuşum ben. Ne olur ne olmaz. Ne alalım? Piftek alalım ya. Bir stek de piftek alalım. Hep birlikte aşağı doğru bakalım. İneceğiz. Ne varmış ne yokmuş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben heyecanlıyım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Kazacağız. Hunharca kazacağız. Sağa sola bakacağız. Gerçekten bir gizemi var mı yok mu? İşte End portalı gibi. End portalını bilirsiniz. Bir sürü gizemleri vardır. Onu bulana kadar neler çekiyor insanlar ve onu bulunca bir ton itemlar veriliyor. Bilmem ne yapılıyor falan filan. Bakalım cadı evinin böyle bir gizemi var mıymış? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben bu arada Game Mode 0'a geçeceğim.
Game Mode 0, hayatta kalma olarak şu an her şeyimiz ayarlandı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Nereden girsek? Nereden girsek? Şurada bir creeper mı gördüm? Ben mi öyle gördüm? Suyun içinden girsem bir sıkıntı olur mu acaba ya? Vallahi arkadaşlar ben merak ediyorum. Gerçekten böyle bir gizemi var mıymış, yok muymuş? Hep birlikte göreceğiz. Şuradan bir yerden kassam boğulur muyum acaba diye düşünmüyor değilim. Neyse şuradan aşağı doğru ineyim arkadaşlar. Şurayı kapatayım hatta. Heh, su geliyor mu? Yok, gelmiyor. Çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz bakalım. Böyle dümdüz yardırıp gideceğim. Şansımıza ne çıkacak? Cadı evinin sırrı, cadı evinin gerçekten altında, üstünde, üstünde yok da sağında solunda bir şey var mıymış? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Ben biraz videolarını izledim. Yani çok değişik şeyler çıktığı Aha! Abo! Arkadaşlar. Oha! Lafımı bitirmedim daha. Arkadaşlar harbiden çıktı ya. Olaya bakın. Bunlar ne ya? Arkadaşlar varmış ya. Oo. Aslında klasik çıkan şeyler altın elma, altın külçesi, demir kazma güzel. Demir kazmamız vardı. Büyülü kitap kırılmazlık 2, çürük et. Çürük ete gerek yok arkadaşlar. Burada simya standı var. Anında sağlık, kuvvet iksiri. Arkadaşlar olayı görüyor musunuz ya? Harbiden varmış ya. Ana. Bir yer açıldı. Oha! Arkadaşlar ben şok. <laughs> Ben şok şu an. Acayip ya. Abi bu nedir ya? Gerçekten varmış ya. Dur lan. Tuzak falan olur da.
Abi raylar gidiyor ya. Bu ne? Sandık var. Aha. Güzel. Ekmek. Altın külçesi. Kemik. Vagon. Tabii ki vagonu buraya koyup gideceğiz herhalde. Arkadaşlar. Gidelim mi ya? Çok heyecanlıyım arkadaşlar şu an var ya. Bu nedir böyle ya? Vallahi arkadaşlar ben gidiyorum. İnmek için shift'e basın. Abo. Abi bildiğiniz ray sistemi ya. Oha, altınlara bak. Lan lan lan. Nereye gidiyoruz lan? Ulan ulan. Ulan. Lava girecektim. Arkadaşlar bu nedir ya? Bitti mi? Arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. İnanın var ya, ben ilk defa böyle bir şeye rast geldim Minecraft'ta. Yani <laughs> şans mı diyeyim? Yani ne diyeyim? İnanın bilmiyorum. Bayağı bir güzel olmuş ama ya. Şimdi biz buraya niye geldik acaba? Burada bir şey mi var? Burada ne var acaba? Şuradan altınlar alayım lan gelmişken. Acaba burada olay ne? Burayı kaybetmeyeyim ya. Şöyle meşale koyalım da sağa sola. Arkadaşlar burada bir olay var demek ki. Şuraya bir taş koyayım, belki düşerim. Demek ki burada bir olay var ki bizi buraya yönlendirdi sistem. <clears throat> Allah Allah. Mantarlar var. Abi bu nedir ya? Ya da bu kadar mı? Yani bu lavın ışıltısı herhalde değil mi? Evet. Lavın ışıltısı. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz o ilk düştüğümüz yerde bir iki tane shelter daha vardı. İki tane kol daha vardı. Onlar ne işe yarıyor acaba? İki taneydi ama ikisini de şey yaptım ama kıpırdamadı. Orada da bir olay var mı acaba? Allah Allah. Bura ne acaba ya? Bu bizi niye buraya getirdi? Şimdi raylar burada bitiyor. Tamam, anladık. Ulan şurası kum. Burada bir şey mi var acaba ya? Ha. Az önceki yermiş burası. Allah Allah. Demir. Burada bir şey var herhalde ya. Tam emin değilim ama.
Yani redstone, demir. Zaten bunları alırsak lava düşeriz. Burada bir olay mı var diyeceğim ama yok. Allah Allah. Arkadaşlar ben Allah Allah. Zombi sesi geliyor. Ben bir oraya tekrar gideceğim ya. Orada gel lan buraya. Orada gözden kaçırdığımız bir şey mi var acaba? Ben oraya tekrar döneceğim. Olmazsa geri geliriz buraya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Gerçekten enteresan yani. Ben Minecraft'ta ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Enteresan yani. Aman lava düşme. Aman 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 aman. Of be. Abi çok iyi yapmış adamlar ya. Ulan 40 yıl arasam böyle bir şey aklıma gelmezdi ha. Demek ki insana lan. Ula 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 ula. Ben seni yine alayım yanıma da. Ne olur ne olmaz. Burada bir şey kaldı mı? Yok. Abi çok güzel ya. Şurayı şey yaptım. Oo, sistem yapılmış buraya. Bakın arkadaşlar. Hop. Hop. Müthiş ya arkadaşlar bu. Şimdi burada bir olay var bildiğim kadarıyla ama ne? Lan oha be, tam da ortasından <laughs> girmişim. Şansa bakın arkadaşlar var ya. İnanın demek ki gerçekten böyle şeyler varmış. Bu bir işe yaramıyor. Crafting table. Burada bir şey yok zaten. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Kırsam mı ki? Bilmiyorum ki. Oha! Ana! Hadi canım. Arkadaşlar. Yuh! Abi bir gizli geçit daha varmış ya. Ulan ben acayip heyecanlandım ya. İnanın var ya arkadaşlar şu an acayip heyecanlıyım. Yuh be. Abi bu her taraftan böyle gidiş mi var? Biz shelter'ı da kırdık ama buradan. O başka bir yerin şeyini mi açıyordu acaba? Ulan tövbe yarabbi ya. Oha meşaleye bakın ne güzel olmuş. Lan. Yalnız burada ray yok arkadaşlar. Burada yürüyeceğiz sanırsam. Bitiyor mu lan? Ha, sola dönüyormuş ya. Arkadaşlar buradaki olay ne acaba ya? Oha! Bir şeye bastım. Oha! Lan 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 lan!
Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Yuh! Lan bomba koymuşlar, şey TNT bomba diyorum. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Yuh, burada bir sistem var. Biz buradan mı geldik ya? Neyse boş ver, koy altın koy. Lan çıkamıyorum arkadaş. Aynen burası ya. He, burada basınç plakası varmış. Biz buna basınca bomba patladı. Yalnız arkadaşlar şahane bir yer daha açıldı. Bu nedir ya? Arkadaşlar inanın var ya şu an şok şok şokum ben ya. Yuh. Acaba girsek mi? Allah Allah. Aa, burada yine basınç plakası var. He he. Bassam mı ki ya? Neyse hop. Üstü. Ulan bastım lan bastım. Kaç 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 kaç. Bir yer patlayacak herhalde. Kaç. Patlamadı. Niye patlamadı? Allah Allah. Arkadaşlar karşımızda bir su var. Sanırım üstümüzde su. Zombi sesleri falan geliyor ama. Ne yapalım, şaşırdım şu an, inanın var ya. Ben şok oldum ya. Evet, burası su arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Burada diamond var. Evet, şuradan taş alayım elime ya. Hatta ulan öleceğiz ha. Dur canımız bir dolsun arkadaşlar. İnanın şu an ben ne yapacağımı bilmiyorum. Mükemmel bir şey olmuş. Yani böyle bir şeyi ben ilk defa gördüm. Müthiş olmuş ya. Adamlar yapmış yani. Şundan bir tane daha yiyeyim ben. Dol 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 dol. Hadi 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 hadi. Burada bir şey var herhalde yine ki. Belli yani. Zaten karşımızda diamond var. Onu gördüm arkadaşlar. Ulan bu arada zombiler mombiler nasıl <laughs> diyor. Neyse şuraya bir şey koyayım da taş. Ne oluyor lan oğlum? Bir dakika ya. Bir çık. Çık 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 çık. Şurada suyu keseyim ya. Hop. Oha. Püh, Allah cezanı vermesin sen. Oha, diamondlara bak. Ya oğlum bir git ya. Bir git ya. Uf.
Lan. Tüh, Allah belanı vermesin. Ulan diamond lan her yer, ne oluyor oğlum? Lan öl öl öl. Allah belanı vermesin. Öl öl. Oh be. Arkadaşlar öleceğim. Oğlum diamondlara bak lan, ne oluyor? La bir susun oğlum. Arkadaşlar diamondları görüyor musunuz ya? Gelme. Gelme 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 gelme. Dur ben öldüreyim seni orada, dur. Öleceğim. Geber. Pislik. Arkadaşlar diamondlar ne kadar fazla ya. Oha. Bir dakika. Bir dakika. Şu diamondları ben bir alayım. Gel diamond, gel diamond, gel diamond arkadaşlar. Mükemmel ya. Acaba bu diamond bu kadar fazla olduğu için mi buraya yönlendirdi sistem bizi? Oha, burada da var lan. Böyle bir şey oluyor olabilir arkadaşlar. Hop, burada bir şey varmış. Şuraya bir çıkmak istiyorum arkadaşlar. Lan çıksana oğlum. Hiç değilse suyu keseriz ya. Hop. Aa, işte bu, ulan, oha oha. Heh, suyu kestik, iyi. Tamam. Tamam, bir şey yok herhalde orada ya. Şu suları bir temizleyeyim komple ki ayağımızın altı temiz olsun ya. Burada da var su. Şurayı da kapatayım ya. Git lan. Git lan su. Oh be. Arkadaşlar acayip maden var burada ya. Müthiş var ya. İnanın ben şaşırdım yani. Oha, burada da var diamond. Aha Ender abi. Ender abi. Ender abi gel buraya. Burayı da kapatalım. İnanın var ya arkadaşlar, ben böyle bir şey görmedim ya. Oha! Oha! Arkadaşlar burada var. Orada var. Burada da var. Bence bu işin olayı bu arkadaşlar. Yani diamond başka bir şey değil. Çünkü kesinlikle ulan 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 oğlum git la git la git la git la. Git lan. Lan git lan git. Git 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 git. Öleceğim öleceğim. Hayır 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 hayır. Allah belanı versin senin yemin. Of ya. Dol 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 can dol can. Altın elma vardı bir tane, onu yiyelim. Hızlı hızlı dolsun. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi diamondları? Oh oh.
Müthiş bir şey ya. Ben ilk defa böyle bir şeye rastladım arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, Minecraft'ta ben böyle bir şeyi ben ilk defa gördüm. Bu arada Diamond'ın üstünü kapattım. Hop. Burada da bir tane varmış. Abi bu nedir ya? Bu nedir yo? <laughs> Beleş diamondlar. Yani böyle bir şey yaptılarsa kesinlikle sonunda başka bir şey de olmalı herhalde, bilmiyorum ama. Oha! Abi 24 pek de fazla değilmiş aslında ya. 24 tane oldu yani. Şuraya çıkıp o suyu kesebilir miyim acaba? Ya da şuraya çıkıp lavımı kesebilirim. Kesebilirim diyorum. O nasıl bir cümle ya? Heyecandan. Ben ilk defa böyle bir şey rast. Oha abi. Daha diamond var ya. Acaba burada normal mi bu madenin çıkması? Bir de öyle bir şey var arkadaşlar. Burada hani burası farklı bir yer. Böyle koskoca bir yarık gibi bir şey yani. Acaba normal mi? Orası bizi direktmen buraya getirdi çünkü. Hop şuradan bir atlayayım. Gördüğünüz gibi buraya getirdi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Acayip farklı bir durum ya. Hoppa. Evet. Başka nerede var? Şuraya atlayalım. Oha abi. Abi karşıda da varmış. Burada da var ha. Dur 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 dur. Dur baba dur baba dur baba dur baba dur. Oha. Şöyle aydınlatalım da arkadaşlar siz de görün etrafı. Heh. Lay, hayır. Allah canını almasın senin yemi. Creeper. İyi bari. Şuraları aydınlatayım şöyle arkadaşlar. Siz de videoyu izlerken sıkıntı yaşamayın. Koyabildiğim kadar. Zaten yanıma bunlar alma sebebim buydu. Abi bu ne ya? Ben hayatımda Minecraft'ta ilk defa böyle diamond gördüm yani. Zombi var bir yerde ama. Şuradan biraz blok alayım da yanıma arkadaşlar. Evet. Cadı evinin gizemi demek ki gerçekmiş arkadaşlar yani. Dur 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 dur. Demek ki bir şeyler varmış. Yani boş gelmemiş olduk hiç değilse. Boşuna uğraşmamış oldum ben.
Artık bir like atarsınız bu kadar uğraşmaya. Ya oğlum git Allah aşkına ya. Şunu bir kapatayım. Oha, burada da diamond var. Oha, burada da diamond varmış. Abi mükemmel ya. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şey gördüm Minecraft'ta. İlk defa. Şurayı da aydınlatayım ben arkadaşlar. Lan bir git lan, bir git lan. Şunları da al yavrum. Oh. Daha neler çıkacak acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada kazmamız da bitiyor. Hatta bir tane daha vardı kazmaya. Onu kullanırız, sorun değil. Burada bir şey var mı? Yuh artık ya. Yuh. 44 tane elmasımız oldu arkadaşlar. Ben Minecraft'ta dediğim gibi ilk defa böyle bir maden buldum. Buralarda normalde böyle mi çıkıyor acaba diamondlar? Onu da bana bir yazarsanız arkadaşlar. Onu da bilmiş olurum ben. Çünkü ben ilk defa gördüm. Buralarda altın var bayağı bir. Zaten en değerli şey diamond olduğu için altına pek şu an bakamıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi müthiş ya. Adamlar yapmış yani. Başka var mı lan gözden kaçırdığım bir şey? Gitmemiz gereken bir yer veya bu taraflarda şöyle bakayım ama meşale meşale. Yani diamond değil, altın da çok fazla, demir de çok fazla. Şuralarda lapis lazuli var arkadaşlar gördüğümüz üzere. Oha, yine geldi. Hayır. Arkadaşlar öldüm ve ben orayı bir saat aramıştım. Bir saat olmasa da 45 dakika falan aramıştım. Bir daha ben orayı bulamam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada doğmuştum. Hatta doğduğum yerde de bir tane köy var. Böyle güzel güzel. Hatta biz köylüleri ziyaret edelim. Boş verin. Onu görmüş olduk. Yani.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi diyeyim. Öyle daha güzel olur. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla gizem, Minecraft üzerinde gizem videoları isterseniz tabii ki uğraşırım, çekerim. Farklılık olur, hem de güzel heyecanlar katmış olurum. Bu arada arkadaşlar hemen söyleyeyim, <laughs> Minecraft'ta böyle bir şey yok. Hepsi benim kurmuş olduğum bir düzendi. Sizi trolledim arkadaşlar. Yani böyle bir şey geldi aklıma, farklılık açısından güzel olur diye. Orayı tamamen ben kendim inşa ettim. Doğru aradım orayı, bayağı bir aradım. O şekilde arayıp bulduktan sonra yaptım. Bilmiyorum, elimden geldiğince çaktırmamaya çalıştım. Tepkilerimle falan biraz gerçekçilik katmak istedim. Ama inşallah sizi trolleyebilmişimdir. Bunda inşallah başarılı olabilmişimdir arkadaşlar. Dediğim gibi bunun gibi daha çok videolar, daha çok tabii ilerleyen zamanlarda gerçek olan şeyler de gelebilir. Onu da söyleyeyim. Troll videosu olmadan normal bir şekilde güzel gizem videoları falan gelebilir arkadaşlar. Bunun için tabii ki sizin önerilerinizi açığım ben. Videomu beğenmeyi, dediğim gibi tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda ekranda sağda solda çıkan diğer videolarımız var. Onlara da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada köylüler ekim yapıyor gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.